Vardı, ben hatırlıyorum.
iki, dört, altı, sekiz.
dokuz on.
Yarın biter benim reload.
İnsanlar vardı herhalde. Ha, hala o da askerde.
Bana ok attı lan biri.
Aleykümselam. Yok, V S S atıyor.
Ok atıyor Yavuz.
V S S, V S S. Serdar.
Ha, V S S mi? Tamam.
Şuradan atıyor Bambi Latte.
Evet evet oradan atıyor gördüm. Helal.
Altımda pompalı atladı.
Nerede?
Altım. O muydu bilmiyorum.
Herhalde oydu. Onun gözü tabak.
<laughs> Allah. Aşağıya bakacağız mı? Ha, güzel de çekmiş ha.
Dur bakın. Kendimi do- kendimi doldurayım. Oo, tam köprülük.
Aynen. Erken köprü de sarar.
Araba var dışarıda. Gidebiliriz.
O zaman döndüm direkt, burayı saldım ya.
Sal sal.
Hep beraber, hep beraber.
sekiz x var burada.
Aldım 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 aldım.
Bunlar ölmüş. Oy loot'a bak oğlum, bu ne?
Ne ölmüş? Ha, onları hiç tutamadım ha. Oy, yokmuş. Şuna bakalım. Oo, hiçbir şey yok. Öbüründen ne buldum merak ettim bak şimdi.
Söyle bak.
Neyse birazdan bakarız buna.
Şunu açtım abi, az hava alsın.
Alsın alsın güzel. Özledim kabri arabayı.
Al sen sür bunu, ben ona geç. Hı? Kaza mı yaptın? <laughs>
Gidiyorum köprüye.
Geri geliyor geliyor. Bir numarada takılalım.
elli dört var, bayağı iyi.
elli dört zarar.
Polis arabası mı bu? Hmm.
Bu arabayı bırak abi, üstü açık bırak yolda. Kolay vuralım. <laughs> Kapatmayı bilmezler.
<laughs>
Boat.
Polis arabası alınmış.
Yok ya şey. Falan olmamıştır belki. Çıkmıyor bazen.
Benim çantam birmiş lan. <laughs>
Allah Allah. Neyse şimdi getirirler ya. Biraz arka teker şov yapalım.
Bende uzatma hiç yok ya.
Böyle bir tane var.
Araba gelirse söylesene.
Tamam.
Burası tutlanmış.
Abi sıkıştım.
Kurtul.
Tamam kurtulalım. Orada bir yer gördüm de çok güzel, içine girsem acaba ne olur diye ama şurada bekleyebilir misin? Bak burada bayağı iyi. Bir şeyler deniyorum da. Oyunu bozacak. Bozamadım.
Adam arkadaşını çağırdı.
Ay roket var lan burada.
Araba geliyor, araba geliyor, araba, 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 araba.
Geçiyor.
Aldım arka tekerini.
Ben çok uzak.
Allah S M G ile falan çok kör ettim ha. Kör oldu.
Üstlerinden çıkayım.
P doksan var birinde. Biri markım tarafında.
P doksan mı var?
Hani birinde P doksan, diğerinde S M G var. Biri tam markımı açtı, onu bulmam lazım.
Onu vuracağım. Diğeri daha mı uzak?
Sol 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 sol. Göstermiyor bana. A U G olmasa şey, e, M dört olmasa de vurduydum. Ben de kafasına göre sekiyor silah ya. Tabi sprey paterni de yok öğrenebileceğin. Adamlar gelmiş köprü.
R F geç.
Öyle bir yer yok. Bulman lazım.
Neresinde abi? Görmüyorum ki.
Ben bak gör, ben hiç görmedim. Neyse arabaya gidiyorum ya.
Nak biri. Gelme gelme nakladım.
Araba var burada. Onunla gideceğim.
Tamam.
Çok güzel sıkıyor ya eleman. Yani böyle bir şey yok.
Benim bir telefon çalıyor, geliyorum hemen.
Hı. İkisi de Scar M K mı oynuyor? Ben aynı silahları mı görüyorum? Durum mu oldu?
Abi safe. Allah. Ters taraftan gelmeleri hoş olmadı. Ercan abi öldü. Savaşın bakalım beyler. Ben de onlardanım ki, ben de onlardanım ki. Za yat oğlum aşağı. El Allah kanka. Vur kafasına. Vur vur vur. Saldır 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 saldır. Oyna oyna sağdan oyna. Oyna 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 oyna. Lan oynasana oğlum. Lan ne yapıyorsun? Oynasanıza lan. Lan. Kanka. Oynamadın. Beni vurdular. Benim nakladığım adamın arkadaşı mıydı o? Aynen. <laughs> Nasıl bir ortamdayız ya? Ben anlamadım hocam burayı ya. <laughs> Bura güzelmiş ya, beni sardı. Daha gelen olmaz ama herhalde. Arabaların hepsinin arka tekerini alıyorum ve hepsi de burada durmak zorunda kalıyor ya. <laughs> Çok iyi ya. Avuk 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 avuk. Avuk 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 avuk. Avuk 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 avuk.
Gerçi bizim araba vardı orada.
<laughs> Adam yanımdaymış lan.
Ha, yanında savaşıyordunuz be.
Ay, ay.
Avuk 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 avuk.
Şu çantayı ben alayım.
Avuk avuk avuk. Bunda V üç var. Avuk avuk.
Var bende.
Avuk. Avuk niye yok hiç ya?
Hadi gidelim.
O ne? Oo! Yandayım şurada.
<laughs> Low player. Yeni low player. <laughs> Low player.
Dur dur ben de geldim ya, bana da. Arkadaş nerede?
Burada.
Hey G G guys, G G guys, hey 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 G G guys, hello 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 hello, how are you doing G G?
<laughs> Yine low.
Herhangi bir şey söylemiyorlar.
Öldüler, gittiler çünkü.
Avuk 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 avuk. Bu arabanın hali ne abi ya? Adam var burada. Ne arıyorsunuz oğlum burada?
Nerede?
Çıktım.
Benzinlikte mi?
Çıktım çıktım. Burada bir yerde de ufak bir ayak sesi duydum. Ufak camper'a benziyorlar. Anahtar açmışlar araba. Yanlış duydum herhalde ya. Ya da harbi campliyorlar içeride bir yerde.
Boş ver ya.
Nerede olmuş ya? Hafif bir deprem falan diyorlar abi. Benim benzin bitti.
Hiç hissetmedim ya. Gel burada var araba.
Gittim.
Burada ses var. Geldim.
Geliyorum.
Z ile geldim.
Bunda mı?
Bir ilerisinde herhalde.
Buradan vururuz ya. Vallahi polis arabası seni kovalıyor.
Ulan ben sen zannettim. <laughs>
Yapıştı bir tanesi. Diğeri arka tarafına girdi. Benim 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 tarafta var. Benim tarafta var.
Öldü mü?
E-spor'un solunda, e-spor'un tarafı. E-spor kulübesi, bir de onun solu.
Tamam.
Üstünde herhalde ya. Emin değilim bak.
Bakıyorum. Yok, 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 yok.
Şurada mı?
Yok orada.
Nerede lan o zaman?
Öldü.
Airdrop attı, gidiyorum. Drop ki devam ki let's go ki abi. Adam var burada. dört kişi, dört kişi, dört kişi.
Uzağım. Nasıl dört la?
Yalanlarla beraber dört abi. Aslında kimse yoktu.
Yelek bıraktın mı?
Bıraktım, tamir vereyim. Full ama yelek.
Tamam, yelek iyi ya.
Acilen bir adam vurup mermi almam lazım. Garuzo'nun mermisi az. Adam gördüm, airdrop mark. Tam burada sağda yakın. Kanonun solun arkasında falan kaçmış olabilir. Bir tanesi de ağaçta markım. Bir can. Arkası var. Markım. Diğeri de markım. Markım koşuyor. dört x Caruso. Diğeri de gazın içinde kaldı. Tıra kadar koşacak.
Oo, P doksan.
Hop.
Ne var oğlum bende fazla bu kadar?
Mermi var mı ya yedi altmış iki? Bu adamın loot'u nerede abi? Adamın kendisi burada.
Bunda var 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 var. <clears throat>
Adamın adamın ölü burada. Loot'u yok. Oha, Garuda var bunda. Anahtar var. Anahtar aşağıda açarız, gel gel.
P doksan, P doksan mermisi buldum ya.
Anahtarı aşağıda açarız, gel. Orada daha fazla P doksan mermisi bulabiliriz.
Nerede aşağıda?
Gel benimle.
Yeter bu oğlum. dört kişi kaldı yeter.
<laughs> Burada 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 burada. Adamlar şeyi campliyorlar ya. Anahtarı campliyorlar. Açmışlar anahtarı ya. Öf. Ne bulmuşlar acaba?
Bak. Silah ne var? Yok, A U K var. Silah yok.
Dur bakacağım. Öbüründe yok mu bir şey? Bomba falan var abi.
Yok. Bitti bu oğlum, iki kişi kaldı.
Bak işine be abi.
<laughs> Buradalar.
Geliyorum, dondurma satacağım. Sonuncusu dondurma alır mıymış sorsana. Abi ölmeden önce bir sordursaydık, sorsaydık adamlara ya. Belki dondurma.
<laughs> Dur oğlum sor. Sor şimdi sor.
Abi ölü adam nasıl yesin dondurmayı? Gel. Gel bari o zaman sana satayım.
<laughs>
<laughs> Gel gel. İzlediğiniz çok sağ olun. YouTube'a koyarız.
on beş.
on dört.
Ben ready verip geliyorum.
yirmi iki. Ya nasıl eğleniyor ya şu oyunda ya. Vallahi ya şu an, şu adam kadar eğlenen yoktur vallahi bu oyunda var ya bak gerçekten bak ben severek oynuyorum falan ama yani adam eğleniyor ya. G G <laughs> YouTube seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.